Suriye'nin sahil kentlerindeki bölgelerde aylardır HTŞ'nin cihadist İslamcı çeteleri tarafından uygulanan katliamlar, soykırımlar ve saldırılar hız kesmeden artarken dünya kamuoyu bütün bunlara karşı sessizliğini korumaya devam ediyor. Bizler biliyoruz ki katliamlar, saldırılar yıllardır sistematik ve hedefli bir etnik dini temizlik saldırıların bir parçasıdır. Bir yandan seküler yaşama saldırılar artarken diğer yandan da Alevi kadınlar üzerinde şiddet, taciz ve kaçırma olayları devam ediyor. Hem inanç kimliği hem de kadın olmanın getirdiği dezavantajlı konumdan dolayı özellikle Alevi kadınlar patriarkal sistemin en ağır yükü altında ezilmek isteniyor. Dün Ezidi kadınlar IŞİD'in sistematik tecavüz ve köle olarak satılmalarına maruz kalırken bugün de Suriye'de Alevi kadınlar insanlık dışı uygulamalara ve kaçırılmalara maruz kalıyor. Geçen hafta Süveyda valisinin yüzüne gerçekleri korkmadan haykıran insan hakları aktivisti Gada Şeran'ın cesaretini selamlayarak söylediklerini paylaşmak istiyorum. Dürziler domuz değil, Alevi kardeşlerimiz de mecusi değiller. Sizin talimatlarınızı uygulayanlar insan değiller. Sizin cezaevlerinizi gördük. Kafalarına darbe alan, işkence gören kadınlar, 1,5 yaşında çocuk ve annesi Alevi olan kardeşimiz. Din ve ahlaktan bahsedip duruyorsunuz. Kardeşlerimiz işkence altında iken siz bayram kutluyorsunuz. Siz bizim tanımadığımız anayasanızı ihlal ettiniz ve bütün bu saldırıları affetmeyeceğiz. Bunun hesabını vereceksiniz dedikten sonra Gada Şerani hakkında milli birliği ve barışı tehdit ettiği gerekçesiyle yakalama kararı çıkartıldı. Gada Şerani ve tüm kadınların sesini duyurana dek mücadelemizi sürdüreceğiz. Dünya kamuoyunu Suriye'deki Alevilere yönelik katliamlara karşı ses çıkarmaya, Suriye'deki Alevi katliamı nedeniyle uluslararası yaptırımlara tabi tutulmasını, Suriye'de yaşayan tüm azınlıklara ve Alevilere eşit yurttaşlık hakkı tanınmasını ve yaşam haklarının garanti altına alınmasını talep ediyoruz. Kadın, insan katili, cihadist çetelerin uluslararası yapılar tarafından aklanmaya çalışılmasını asla kabul etmiyoruz. Ödül yerine Alevi katliamından sorumlu olanların Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından yargılanmasını ve cezalandırılmasını talep ediyoruz.